Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben kalp damar cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Okan Dost. Bugün sizlere lazerle kılcal damar tedavisini anlatacağım. Lazer nedir? Lazer bir ışıktır. Ulaştığı noktada ısı üreten bir ışıktır. Genelde kılcal damar tedavisinde kullandığımız lazerler fototermoliz dediğimiz ulaştığı noktada damarı yakarak yok eden ışık kaynaklarıdır. Lazer tedavisinde birçok lazer kullanılmaktadır. Burada sizin damar yapınız, damarınızın çapı, büyüklüğü, rengi önemlidir. Temel olarak kullanılan lazerler Nd yag lazerdir. Bunun yanında UPL lazerler, KTP lazerler, diyot lazerler, right light ve pulse dye lazerlerdir. Birçok lazer çeşidi olmasına rağmen mükemmel bir lazer yoktur. Burada sizin cildiniz, damar yapınız, damarınızın büyüklüğü, yaygınlığı önemlidir. Damarların derinliği önemlidir ve size uygun lazerin uygulanması gerekir. Bir lazer kullanılabildiği gibi bugün kılcal damar tedavisinde 4-5 tane lazeri kullanmak da gerekebilir. Peki lazer tedavisi mükemmel bir tedavi yöntemidir? Hayır. Mutlaka öncelikle sizin kılcal varislerinizi yaratan nedenin ortadan kaldırılması lazım. Bu neden ortadan kaldırıldıktan sonra ehil ellerde FDA onaylı kaliteli bir lazerle mükemmel bir sonuç alınabilir. Peki zararı var mıdır? Elbette kalitesiz bir lazerle ehil olmayan ellerde lazer cihazları ciddi zarar verebilir. Çünkü iki ucu keskin bıçak gibidir lazerler. Mükemmel sonuç elde edebildiğiniz gibi ciddi zararlar da verebilirsiniz. Dolayısıyla doğru ellerde doğru cihazlarla tedavi yapmak çok önemli. Bu işten maksimum fayda görebilmek için. Lazerler uygulandığı anda damarın kapandığını görüyorsunuz ama mutlaka onun bir reaksiyonu olacaktır. Bu da zaman alacaktır. Bir seans uygulayabildiğimiz gibi çok daha fazla sayıda seansta uygulamamız gerekebilir. Lazerle varis tedavisi bir sabır işidir. Bunu unutmamak lazım.